Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Enver Onur Akıncı. Bugün sizlere bisikletle merdivenden inme. Bu biraz daha profesyonel olacak. Onu göstereceğim. Sonrasında nelere dikkat ettiğimi anlatacağım. Artı olarak bir kaldırımdan daha yüksek bir yerden inerken nelere dikkat etmeliyiz? Daha yüksek bir yerden tek bir seferde nasıl inebiliriz? Onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen videoya geçiyoruz. İlk önce merdivenden inelim bakalım. Evet arkadaşlar, merdivenden indim. Nelere dikkat ettim? Öncelikle bütün vücut ağırlığım arkadaydı. Hatta şu an slow motion'da da görmüşsünüzdür. Ve en değerli olan şey ise kol kontrolü. Yani kolunuzla gidonu gerçekten iyi kavramanız lazım. Çok sıkmamanız lazım. Çok yumuşak da bırakmamanız lazım. Artı olarak ön freni hiç sıkmıyorum arkadaşlar. Çünkü ön fren hem beni yavaşlatır hem de ön tekerin dönmesine sebebiyet verebilir. O yüzden sadece arka frenle indim arkadaşlar. Siz de böyle dik yerlerden inerken dikkatli olun. Belli noktalar biraz daha az eğimli olduğu zaman ön freni de kullanıyorum. Fakat burası biraz daha dik olduğu için merdivenler. Ondan dolayı sadece arka freni kullandım. Bu şekilde dikkatli olun. İlk önce 2-3 tane yerden, yani 2-3 merdiven olan yerlerden inin. Sonrasında işte 4-5, daha sonra 10, 15 bu şekilde arttırın. Çünkü beceri arttırılarak öğrenilir arkadaşlar. Direkt gidip de 20-30 merdivenden inmeyin, kaza yaparsınız. Hiç kimse istemez, ben de istemem. Hani bir şeyleri özendirmek değil, burada sadece teknik gösteriyorum. Yani teknik bilgi gösteriyorum. Hemen şimdi tek inişli, yani sadece ön tekeri çekerekten kaldırımdan daha yüksek bir yerden nasıl inilir onu göstereceğim. Ve hemen geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunun üzerine bir seti çıkartacağım. Buradan tek seferde nasıl inilir onu göstereceğim. Yaklaşık olarak bakalım, diz kapağıma yakın bir mesafe. Normal bir kaldırımdan çok daha yüksek. 3 kat daha yüksek hatta, o şekilde söyleyebilirim. Hani burada dikkat etmemiz gereken konular neler? Bunları değineceğim. Ama ilk önce videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, buradan da inişimi gerçekleştirdim. Burada en önemli şey vites ayarı. Vitesinizi doğru ayarlayın çünkü ön tarafı çektiğiniz anda, yani gidonu yukarı çektiğiniz anda direkt pedal gücüne ihtiyacınız var. İkisini aynı şekilde senkronize şekilde basmanız gerekiyor. Hani önce önü çekeyim daha sonra pedalı basayım derseniz düşersiniz arkadaşlar. Bunu da ilk önce küçük yerlerden deneyin. Sonrasında daha da yüksek yerlere geçersiniz. İlk önce kaldırımlarda, normal kaldırımlarda başlamanız sizin için daha değerli. Ön tekeri havaya kaldırmak çok daha avantajlı oluyor. Çünkü öbür türlü dengesiz bir şekilde indiğiniz zaman böyle yerlerden ön tekeri direkt aşağı indirdiğiniz için takla riski, düşme riski çok daha fazla. Biz teknik olarak öncelikli olaraktan ön tekeri çekmenin daha doğru olduğunu düşünüyoruz. Bu şekilde yapmanızı öneririz. Daha yüksek yerlerden inerken daha kontrollü, daha becerikli inmek için arkadaşlar bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.